Biberiyenin şifasından yararlanabilmek için Rosmarinus Officinalis türünü tercih etmelisiniz. Bitkinin tıbbi etkisi çiçek açtığı zamanlarda en fazla olur. Biberiyeyi mutlaka öğle saatinde toplamalısınız. Daha sonra ise biberiye iyi yıkanmalı ve kuruması için bekletilmelidir. Bunun dışında kullanacağınız zeytinyağı erken hasat ve soğuk sıkım olmalıdır. Peki biberiye yağı nasıl yapılır? Önceden yıkanmış ve kurunması için bekletilmiş biberiyeleri kavanoza sapları ile birlikte yerleştirin. Zeytinyağını biberiyenin üzerine geçecek şekilde kavanoza doldurun. Kavanoz iki ila üç hafta arasında güneşte bekletilmelidir. Her gün mutlaka en az bir kere kavanoz çalkalanmalıdır. Sürenin sonunda kavanozun içindeki yağ bir tülbentten süzülmelidir. Süzülen yağ farklı bir cam kavanoza alınıp gölgede tutulmalıdır. Gelelim biber yağının faydalarına. Hazırladığınız biberiye yağını harici olarak cildinizde kullanabilirsiniz. Bu yöntem ile elde edilen yağdan gıdalara eklenmesi tavsiye edilmez. Eğer gıdalarınızda kullanmak istiyorsanız biberiye yağını serin ve güneş görmeyen bir yerde en az altı yedi ay muhafaza ettikten sonra açıp kullanabilirsiniz. Biberiye yağını adet ağrılarınızda karnınıza sürebilirsiniz. Saç diplerine sürerseniz erken saç dökülmelerini önler. Biberiye yağını kas ve eklem ağrılarınız için kullanabilirsiniz. Burkulma ve eziklerde iyileştirici özelliğe sahiptir. Biberiyenin hafıza güçlendirici ve baş ağrısı giderici özelliği de vardır. Elde edilen yağ ile şakaklarınıza masaj yapabilirsiniz.